Anne, bu kadar derin ne düşünüyorsun?
Afia'nın bizi neden çağırdığını düşünüyorum.
Bir sürprizi var herhalde.
Bence de öyle. Ne sürpriz olabilir ki? Gerçekten anlamıyorum.
Of anne, oraya gittiğimizde öğreniriz. Neden gerginlik çıkarıyorsun?
Niye öyle konuşuyorsun? Bundan hiç hoşlanmadım. Ben hiç böyle düşünmemiştim. Arkadaşlar asla birbirinden kopmaz. Sensiz yaşayamayacağımı çok iyi biliyorsun sen. Niye öyle bir şey söyledin o zaman? Gelip benimle konuşuyorsun. Beni güldürüyorsun. Ve benimle çok ilgileniyorsun. Ben artık sana çok alıştım. Bir düşün lütfen. Ben... Ben sensiz nasıl yaşayabilirim? Ne demek istediğimi anlayabiliyor musun?
Tanrım, eğer bu aşk değilse ne? Benim saf kızımın duygularını anlamadığını biliyorsun. Ama onun sevgisinin çok net, çok saf ve çok gerçek olduğunu da biliyorsun. Öyle değil mi? Tanrım, bilmiyorum. Masum çocuklarımın sonu ne olur bilmiyorum ama sevgilerinin hiç, hiçbir zaman bozulmaması için sürekli dua ediyorum. Tanrım lütfen bu dualarımı lütfen duy Tanrım. Onları hep bir arada, her zaman bir arada tut. Asla ayrılmalarına izin verme Tanrım. Asla. Asla.
Ne oldu Kutsiye? Sanki bugün endişeli gibisin.
Hmm. Afiye'yi düşünüyordum.
Afya'yı mı? Neden?
Niye aramış ki bizi? Anlamıyorum gerçekten.
Moiz'in sürpriz bir parti vereceğini bana kendin söyledin ve şimdi kalkmış da sen endişeleniyorsun. Bu sence mantıklı mı?
Ben de zaten o sürprizi yüzünden endişeleniyorum.
Ah Kutsiya, durduk yere gerginlik çıkarmayı ve başkalarını da gerginleştirmeyi alışkanlık haline getirdin.
Ben sadece Afiye'nin bu sürprizinin bizi gerçekten çok ama çok şaşırtmasından endişeleniyorum.
Ne demek istiyorsun?
<sighs> Sana anlamanı söylemekten korkuyorum.
Neden korktuğunu bilmiyorum ama içindeki tüm korkuların hepsini bir kenara bırakıp rahatlaman gerekiyor. Tanrı her şeyi halledecek.
Elbette. Her şeyin daha iyi olmasını sadece Tanrı'dan bekleyebiliriz.
Rica etsem senden bir fincan da olsa çay alabilir miyim?
<laughs>
<laughs>
Tamam peki.
Yemek hazırladım. Hadi git yemeğini ye.
Ben aç değilim.
Az önce sana yemek vermezsem intihar edeceğini söylüyordun ve şimdi de kalkmış acıkmadığını mı söylüyorsun bana?
O zaman midem boştu da ondan.
Nasıl yani?
Yani bak, senin adına bir yemek siparişi geldi. Ben de yemezsin diye düşündüm. O yüzden hepsini yedim, tamam mı?
Ne? Bankadan yemek sipariş etmek için benim adıma mı kullandın?
O, alo. Senin adını kullanmama gerek yok ki. Kendi güzelliğim herkesi etkilemeye yeter bile, tamam mı? Anladın mı beni?
O serseri sana paketi vermek için kendi mi geldi?
Elbette Roha.
Zoha, bence o paketi almamalıydın.
Bak, o paketi aldım çünkü annem kapına gelen yemeği geri çevirmemem gerektiğini söyler.
Ben bankadan korkmaya başladım.
Aman, sen de her şeyden korkuyorsun. Banka sadece bir insan.
Neyse ne. Artık ondan bir şey almayacaksın.
Beni dinle. Sen ona tokat attın, öyle değil mi? Artık ondan korkup saklanman gerekiyor. Bana emir vermene gerek yok, tamam mı? Aman neyse.
Haya, sen artık büyüdün. Şu bebekle oynamayı bırak.
O bir bebek değil. O Moiz, benim en iyi arkadaşım.
Tamam, bırak şimdi. Mutfakta benimle çalışmak istiyorsan konsantre olmak zorundasın.
Tamam. Burada otur ve ben çalışırken izle. Benimle dalga geçme.
Al bakalım. Bu patatesleri soy ama çok derinden olmasın. Patates soymak öyle kolay bir iş değildir.
Bu ateş seni yakacak.
Ne ateşi?
Hayır dostum. Bana öyle bir yüzük göster ki resmen kalbime işlesin.
Ne tesadüftür ki ben de öyle bir yüzük arıyorum.
<laughs> Nişan için mi, düğün için mi?
Ben öyle bu işlere yakın olan bir insan değilim.
O zaman neden bir yüzük arıyorsun?
Kuş güzelse onun için güzel bir kafes gerekir. Yoksa olmaz. Dur bakalım. Sen de mi?
Hayır, hayır, hayır. Öyle bir şey yok. Ama çocukluğumdan beri kalbimde biri var. Ne o çıkmak istiyor, ne de ben öyle bir şey istiyorum.
Bana bence aşık bir Romeo gibi geldin ama aslında aşk benim için bir nevi hobi gibi bir şey.
Vay be.
Hadi ama bu hiç adil değil.
Aşkta ve savaşta her şey mübahtır dostum.
Aslında aşkımın hayatındaki mutluluğu dolduracağıma dair kendime söz vermiştim ama ilk adımda başarısız olmuş gibi hissediyorum kendimi.
Umutsuzluğa kapılma dostum. Bundan daha iyi bir yüzük bulacaksın.
Bulurum ama bunun kadar özel olacağını düşünmüyorum.
Bu yüzüğü bu kadar özel yapan nedir?
Özel olan şu ki, hayalimde kendimi bu yüzüğü hayatımın aşkına verirken gördüm. Bu yüzük onun güzel elinin narin parmağında çok güzel görünüyordu dostum.
O zaman bu yüzük sende kalmalı. Ben gerçek bir aşık değilim. Benim için sorun değil. Senin olsun bu yüzük.
Gerçekten mi? <laughs> Çok teşekkür ederim. Sayende hayallerim suya düşmedi. Sağ ol.
Ne demek? Hiç sorun değil. Bu yüzüğün fotoğrafını çekebilir miyim?
Tabii, neden olmasın? Buyur bakalım. Sadece bir yüzük değil. Bu resmen benim hayatım. Çok güzelmiş. Efendim, bunu lütfen paketler misiniz? Çok teşekkür ederim. Tekrar teşekkürler.
Önemli değil.
E, tamam canım, kes artık, ağlama, tamam.
Baksana anne. Bu şal boynumdaydı ya. Çıkarmak için yeterince hızlı olmasaydım eğer yanıp tutuşabilirdim.
Şal tamamen yanmıştı ama.
Aynen. Anne şimdi aklıma geldi. O pis ağzıyla dedi ki bu ateş, bu ateş seni yakacak dedi. Ve bak şal yandı işte.
Aptal. Allah'a şükürler olsun ki yaşıyorsun.
O cadı kızı mutfağa götürmenin sebebi neydi acaba, söylesene.
Babam Haya'ya yemek yapmayı öğretmemi söyledi.
Roha, patatesleri soydum.
Kaybol çabuk buradan. Onun yanarak ölmesini mi istedin sen he?
Annem sana kaybol dedi, tamam mı?
Anne, şuna bakın. Sanırım Haya bıçakla elini kesmiş.
Keşke ölse de biz de artık kurtulsak ondan.
Ne ekersen onu biçersin.
Sen bıçakla oynayacak kadar küçük bir çocuk musun?
Hayır. Ben patates soyuyordum. Roha da bana yemek yapmayı öğretiyordu.
O zaman patates soyarken elini kesmişsin. Anlamadığım bir şey var. Yaralandın ve kanaman var ama hala bir şey öğrenemedin mi? Ben senin yerinde olsam avazım çıktığı kadar bağırır, bir tane bile patates soymazdım ama sen bunu yapmıyorsun.
Patates soyarken kesilmedi.
Ne?
Ben kendim kestim.
Neden yaptın bunu?
Benim yüzümden oldu Roha.
Yeter. Bunların hepsini duydum zaten. Söyle bana, onun şalını sen mi yaktın?
Hayır.
Tanrı aşkına bir kez olsun. Aklını kullan. Ne zamana kadar yapmadığın şeyler için kendini cezalandıracaksın? Lütfen Tanrı aşkına aklını kullan. Lütfen. Neden ağlıyorsun şimdi?
Çünkü beni azarladın.
<sighs> Özür dilerim. Tamam. Sessiz ol. Ağlama.
Artık onun bu kadar çabuk mutlu olmasına izin veremem. Eğer onun bütün mutluluğunu mahvetmezsem, o zaman ben Zoha Anvar değilim. Asıl şanssızlığım şu ki, Moiz'e aşık oldum. Benim hayatımın en büyük mücadelesi aşkıma kavuşmak.
Bak, ben seni azarlamıyorum. Sadece çocukça davranışlarına kızıyorum. Anladın mı beni?
Herkes bana kızıyor.
Kendini cezalandırdığında sadece kendini cezalandırmadığını, kendinle birlikte seni seven insanları da cezalandırdığını anlamanı nasıl sağlayabilirim? Neden bunu ısrarla yapıyorsun Haya?
Ne demek istiyorsun?
Demek istediğim, sen kendini bıçakla kestin. Ama benim canımı acıttın.
Lütfen, benim hatırım için kendini cezalandırma.
Benim yüzümden.
Güven bana, hiçbir şey senin yüzünden olmuyor. Eğer o kadar mantıklı ve zeki olsalardı, sen söylediğin için bazı şeylere dikkat ederlerdi. Güven bana, hiçbir şey senin yüzünden değil.
Ne düşünüyorsun?
Hayır, yok bir şey. Di- dinle. Seninle çok önemli bir şey paylaşmam gerekiyor.
Söyle bana, dinliyorum.
Biliyor musun? Sonunda <laughs> Moiz bana olan aşkını itiraf etti.
Ne?
<laughs>
<laughs> Doğruyu mu söylüyorsun?
Ne? Niye yalan söyleyeyim ki?
Sürekli şaka yapıyorsun. Bu yüzden sana kolay kolay güvenemiyorum.
Bana güvenmiyor musun? O zaman Haya'ya sorsana, hadi ona sor.
Haya'ya mı?
Evet. Moiz'i hiç yalnız bırakmıyor. Biz konuşurken kulak misafiri oluyordu.
Haya? Sen ne haltlar karıştırıyorsun?